Çizecek bunu. Çizen çiz.
Evet, şöyle yukarıya al.
Samet gel böyle kedilere doğru. Gel. Sen seviyor musun kedi?
Aa bak kedi yatıyor orada.
He? Gel. He.
Tatlı. Sevim.
He?
Temiz mi?
Temiz, güzel. Böyle yap bak, böyle, böyle. Heh. Ha, şöyle. Tamam. Şöyle alttan da tut. Ha, ah, tut. Şöyle. Ha, bak şöyle. Böyle sevdin mi?
Biliyorsunuz sokakta hayvanlarımız yaşıyor. Sokaklar, açık alanlar, parklar onların yaşam alanı. Ama önümüz kış ve kışın onlar da bizim gibi üşüyebiliyorlar. Bu nedenle biz de onlara sıcak bir yuva olsun diye kulübeler yapıyoruz. Ama bu kulübelerin boyanması için çok güçlü ellere ihtiyacımız vardı. Bunun için de sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bunu çok iyi yapacak gençlere ihtiyacımız vardı. Sizi davet ettik. Biz beraber bunu boyayacağız. Ondan sonra sokak hayvanlarına bunları götüreceğiz. Onlar da içinde güzel bir yuva olacak. Çok da güzel boyuyor ya.
Hadi. Tamam. Şöyle bekle. Tamam. Kaldır. Bir de buraya. Tamam. Hop. Böyle. Ha. Sonra böyle vuracağız. Sonra hadi bakalım. Ha. Yukarıdan aşağı. Harikasın.
Bakın. Bak dediğimi yap. Sen bir akıllı köpeksin. Tamam, akıllı köpek.
Bitti mi?
Tut, beraber yapalım. Aynen. Tamam. Tamam. Çok güzel oldu. Harika. Bravo. Harika.
Hayvanlara baktık, gezdik, çok güzeldi. Onlar kışta üşümesin diye kulübelerini falan boyadık. Eğlenceliydi. Köpeklerden birazcık korkuyorum ama çok tatlılardı. Güzeldi.
Ayağı yok.
10 yaşında bedensel engelli oğlum var. Onun için bugün hayvan barınağına ziyarete geldik. Burada gezdik. Kulübe boyadılar. İşte köpek sahiplendik. Bayağı da mutlu olduk. Güzel geçti. Güzeldi yani.
Tabii önümüz kış malum ve bütün canlıların aynı zamanda barınma sorunları var. Biz de bu görevimizi yerine getirirken bunu bir sosyal sorumluluk projesine dönüştürmek istedik. Başından beri gençlerimizi dahil ettik ve kendileri sokaklardan topladıkları, çöpten topladıkları atık malzemelerle, ahşaplarla vesaire malzemeyle alıp barınağa getirdiler. Peşinden başka arkadaşlarımız geldi, genç arkadaşlarımız onların montajını yaptılar. Çok keyifli ve eğlenceli bir gün geçirdiler burada. Özel çocuklarımızı, sağlıklı çocuklarımızı hepsini bir araya getirip beraber kaynaşmalarını istedik ve burada da hem hayvanlara temas kursunlar istiyoruz hem de bu sokak canları için yapılacak olan yuvalarda küçük de olsa bir katkılar olsun ve çok da eğlendiler, onu gördük. Bir tane özel çocuğumuz bir tane sokak hayvanını sahiplendi. Bu da bizi çok mutlu etti. Demek ki doğru şeyler yapılmış. Sokak canlarına gece gündüz yaz kış demeden onların bakımıyla ilgili beslenmesi gibi hayvan ambulansı ile de acil durumlara gerekli müdahale yapıyoruz. Ve biz 2,5-3 sene önce bu projeleri başlattığımızda Esenyurtlu komşularımız hatta bazen çevre ilçelerden bile bizi arayarak evimizde kullanmadığımız dolaplarımız var, gardırobumuz var, çekyatımız vesaire. Bunları sokak hayvanları için kullanabilir misiniz diye öneriler ve istekler geldi. Bu da bizi çok mutlu etti gerçekten. Bu nedenle biz de bundan sonra da bu tür etkinlikler yapıp sokak hayvanlarımıza katkı sunarken çocuklarımızla ve sokak canlılarını birleştirmeye, buluşturmaya, temas kurmaya devam edeceğiz. Evet, Türkiye'de gerçekten sokak hayvanları bazen zor dönemler geçirebiliyor. Medyaya yansıyan olumsuz görüntüler de var. Şunu çok iyi biliyoruz ki dünyayı sevgi güzelleştirecek. Biz onlara dokundukça, onlara temas ettikçe, onları sevdikçe onlar da bizi daha çok sevecekler ve bizimle beraber hayatı çok daha güzelleştirecekler. Hayat tüm canlıların nefesinde bir bütündür.